Herkese yeniden merhabalar. Daha demin maskeli birini gördüm. Galiba hırsız. Bir dakika, o ses ne? Bu kim lan? Abi silahı düşürmüş. Şunu bir dürteyim. Hı? Abi. Son anda saklandım. Ölüyordum. Dur. Hı. Aha, uyanmadı.
Kim var orada?
Bunun sesi nasıl bir ses? Neyse. Şimdi maskesini çıkarmaya çalışacağım. İnşallah fırlamaz. Çıkmıyor lan bu. Lan ne oluyor? İnşallah fırlamaz yüzüme. Lan? Lan ne yapıyor bu? Fırlama maskeyle. Çıkartıyorum. Çıkmıyor. Lan. Hareket ediyor sanki. Hayır, yüzüme atlayacak bu. Kameraya atlamasın. Aa! Abi son anda girdim bir yere. Aa! Şimdi tamamen çıkartacağım maskesini. Lan bu kim? Bu hıyar kim? Üf. Şöyle maskeyi alayım. Bu hıyar kim acaba? Dur maskesini takayım. Aa. Ne oluyor bana? Bu insan kim acaba? Şöyle geçeyim. Şöyle saklanayım ondan. Şimdi o uyanıp gelirse onu bayıltıp koyarım. Yine uyanırsa yine saklanacağım. Uyanıyor sanki. Bacağı hareket ediyor. Aha, uyandı. Şimdi birazcık gelecek o. Gel gel gel. Şimdi birden çıkacağım. Çok.
Oha, telefon gitti.
Ne yaptın sen? Çıkarma maskemi.
Benim maskem o senin değil.
Bayılttım seni. Bayıldı. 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 Bu neydi be? Şimdi saklanma vakti. Şöyle şuraları açalım. Hop. Nereye girebilirim acaba?
<sighs> Nereye girsem? Nereye gireyim acaba? Şimdi onu öldüreceğim. Öldürdükten sonra da olacak, bu lanet bitecek. Allah uyanıyor, kaç kaç kaç. Uyanıyordu. Uyanıyordu. Ölüm patladı. Şöyle önüme gelsin de o zaman ölecek o. Şöyle şimdi önüme geliyor. Aha. Çat pat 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 bayıldı. Bayıldı. Al sana, al sana. Neyse. Arkadaşlar. Bay bay. Yarın ya da birazdan video gelecek. Onu izlemeyi, abone olmayı unutmayın, yoksa sizi yerim.